Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz ama bu sefer e, bu videoda kardeşim yok. Kardeşim e, yanımda yardım edecek, yani kamera arkasında.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, başta da gördüğünüz üzere e, Nerf şarjör ve Nerf mermilerini tanıtacağım. O yüzden hemen hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Yusuf, ilk ürünümüzü gönder.
Gönderiyorum.
Hadi gönder. Evet, ilk ürünümüze geldik arkadaşlar. İlk ürünümüz şarjörler. Hemen alıyoruz. Çıkması biraz zor. Evet arkadaşlar, e, dört tane şarjör aldım yurt dışından. Bu arada bunlar yurt dışından geldi ve çakmalar. E, şöyle. dört tane sipariş ettim dediğim gibi. E, şöyle. dört tane. Delta Trooper e, Nerf'ümün on ikili şarjörü var. Herkes biliyordur umarım. Yani o yüzden hemen e, bir arasındaki farkı görelim. Arasındaki fark e, ben pek yani göremedim açıkçası. Birisinin, yani çakma olanınki biraz daha açık renkli. Bir de e, on iki tane mermi olduğunu yazmamışlar ki e, ona da zaten bence çok gerek yok. Hem e, kutusunda da her yerde yazılmış bir durumda, arkasında da her yerde yazılmış. E, o yüzden e, bir de şurada da e, orijinalinki gibi on ikili şarjörler yazıyor.
Ver ben göstereyim.
Şöyle hemen göstereyim şöyle. Ee, görmüşsünüzdür umarım.
Böyle. Böyle.
Evet. Ee, bu şarjörler de böyle. O zaman e, Yusuf, tabii ki e, şarjör mermisiz çalışmaz. Mermi de şarjörsüz de çalışmaz. O yüzden mermilerimizi alalım. Yusuf gönder bakalım. At. Evet. Arkadaşlar, kutunun bu kadar küçük olduğuna bakmayın.
Her pakette on tane var.
Bu ilk önce aynen. Bu e, Nerf mermileri koymak için bir torba.
Ve bir sırada on beş sıra var. on beş
on beş. Aynen. Ve burada tamı tamına üç yüz tane mermi arkadaşlar.
şey var. Paket.
Tamı tamına üç yüz tane mermi. Ee, bunu karşılaştırmak için e, Yusuf, orijinal mermiyi verebilir misin? Hemen. Teşekkürler. Hemen buradan bir tane e, alayım. Açalım. Hemen, çok merak ediyorum gerçekten. Şurada koyalım. Orijinal mermiyi verebilir misin? Hemen. Teşekkürler. Hemen buradan bir tane e, alayım. Açalım. Hemen, çok merak ediyorum gerçekten. Şurada koyalım.
Bakayım ben de ben ben göstereyim.
Şöyle sen yakından göster. Ben de arasındaki farkı şöyle yakından göstereyim.
Böyle. Böyle.
Arkadaşlar e, aynen.
Böyle yeni mermi bu arada bu.
Arkadaşlar arasındaki fark e, şöyle göstereyim.
Abimin gösterdiği de orijinal mermi.
Bunun sadece şu baş kısmı biraz büyük.
Bu da, daha parlak ve biraz daha küçük gibi.
Aynen. Aynen. Bunun, e, bunun başı biraz yumuşak. Bununki bayağı bir sert. Bir de e, boy bakımından baktığımız zaman e, sadece şunun biraz şu baş kısmı e, baş, baş kısmı biraz uzun.
Şu açık, bu koyu mu ne?
O yüzden e, ben ben çok bir fark bulamadım.
Değil.
O zaman arkadaşlar e, atış sırasına geçelim isterseniz. Hemen hem bu şarjörleri deneyelim. Evet, hemen koyalım. Şöyle. Ya bunları gerçekten e, olacak mı olmayacak mı diye çok tereddüt ettim. Ee, şimdi atış sırasında olacak mı olmayacak mı hep beraber göreceğiz. Umarım olur.
Büyük ihtimalle olacak.
Evet arkadaşlar, on tane e, koydum diğer torbalarımıza.
Yeni şarjörde mi denedin, yeni mermilerle mi?
Yeni şarjör yeni mermilerle. Evet, silahımıza koyuyorum.
Delta Trooper'da deniyor.
Hiçbir sıkıntı olmadı. Yusuf dede orayı gösterir misin? Evet, sıkıyorum.
Ya iyi.
Ee, bence mermilerde hiçbir sıkıntı yok. Ee, gayet güzel. Şarjör de bayağı güzel. Bayağı beğendim şarjörleri. Ee, gerçekten güzel ürünler. Ee, tam tamına üç yüz tane var. Böyle onlu paketlerde veriliyor. Ee, dediğim gibi yurt dışı Amerika'dan aldığım için
Ben de burada böyle devasa.
şöyle. Aynen. Ee, arkadaşlar burada bu kadar nerf, yani üç tane nerf gördüğüne bakmayın. Ee, ilerleyen zamanlarda sürpriz bir video gelecek. Hem e, detaylı nerflerimi detaylı göstermemi istiyorsanız e, abone olup like atmayı unutmayın. E, bugünlük bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.